Evet arkadaşlar, Y K S tercihlerle ilgili sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce klasik yine abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olursa ve bildirimlerinizi de açmayı unutmazsanız arkadaşlar sevinirim. Ee, sizlerden gelen sorulara hızlıca başlıyorum. Arkadaşımız demiş ki hocam merhaba, on üç bin A Y T sıralam var. Tıp fakültesi istiyorum. İlk tercih sıralamam kaçtan başlamalıyım demiş. Arkadaşlar yani, e, burada yedi K'dan başlanabilir. Yani on üç K'lık bir sıralaması, on üç binlik bir sıralaması olan bir arkadaşımız yedi binden başlayabilir sıralamalara. Seda Nur hocam otuz dört K sıralama ile hangi diş gelebilir? Sedacığım, e, Çankırı, Nevşehir, Elazığ, İstanbul Galata, ondan sonra Gelişim Üniversitesi İstanbul'da. Buradakiler bence gelebilir diye düşünüyorum. Kafanızdaki Matematik adlı arkadaş kırk yedi nokta dokuz K'dan devlet eczacılık gelir mi? Evet, çok kritik burası çünkü bir tek eczacılıkta, çünkü eczacılık düşebildiği kadar düştü bence arkadaşlar. Yani sıralaması düşebildiği kadar düştüğünden dolayı ciddi bir kontenjan artışı da olmadığından dolayı arkadaşlar eczacılıkla ilgili çok büyük oynamalar olacağını düşünmüyorum. Yani kırk yedi dokuzsa kırk sekiz gelebilir. Mesela kırk sekizlik yer gelebilir diye düşünüyorum. Yani bir yüz, yüz elli belki aynı bile kalabilir. O yüzden kritik diyorum yani. Hocam sıralaman on dokuz bin. Hangi tıpların gelme ihtimali yüksek? Giresun, Sütçü İmam, Karabük. Bunlardan hepsi gelir kardeşim. Yani tercih edersen muhtemelen çok büyük ihtimalle bunlardan hangisini tercih edersen o sana gelecektir. Beyza hocam iki bin yirmide yüz yirmi binle almış ilköğretim matematik iki bin yirmi birde yetmiş K'ya kadar geriler mi? Demiş. Ee, bu kadar da olmaz. Yani bu kadar da gerilemez Beyzacığım. O yüzden endişe etmene bence gerek yok yani. Kardelen hocam iki bin on sekizde seksen beş K, iki bin on dokuzda seksen üç K, iki bin yirmide seksen yedi K alan bölümde dört yüz elli kontenjan artışı var sayısal bölüm. doksan yedi K ile girme ihtimalim nedir demiş. Yüzde kaçtır demiş. Yani dört yüz elli kontenjan olduğundan dolayı ve yıllara göre gelişime baktığım zaman ki şunu incelemem lazım. doksan dokuz ile iki bin arasında bir kontenjan artışı olmuş mu? doksan dokuz iki bin arasında, iki bin yirmi, doksan dokuz iki bin yirmi arasında kontenjan artışı olmadığı halde bir dört K'lık artış varsa şayet bu bölümde, e, o zaman bu sene on binlik bir artış bekleyebilirsin. dört yüz elli. Yani ben yüzde elli şans veriyorum sana.
Selam hocam, yeni açılan dişler en iyi ihtimalle kaçta kapatır? Sürpriz beklenmedik alımlar olur mu? Mesela şans eseri elli bine olur mu? elli bine gelmez. Yani şans eseri elli bine gelmez. Gelirse şans eseri benim tahminim kırk kırk bir binlere gelir. Yani öyle şans eseri dediğinizde ek yerleştirmeler oluyor arkadaşlar. Yerleştirme bittikten sonra ek yerleştirmeyle. Aksaray e, Iğdır'da açılmış. Bunlar fakat şunu bilmiyorum ben. Yani Iğdır'la Aksaray'da alım var mı? Şeyi kontrol etmedim. Şayet buralarda alım varsa, alım varsa yeni açılanlarda Iğdır ben en düşük sıralamayla kapatabilir diye düşünüyorum. Kars'ın altına inebilir diye düşünüyorum Iğdır'ı. Tamam mı? Aksaray'da zaten ortalamada İç Anadolu'da bir yeri ele alırsanız onunla hemen hemen aynı gelecektir. Mustafa Çetin hocam öncelikle aboneyim. Ben iki yüz altmış bir K'dayım. Fizyoterapi istiyorum. Gelir mi? Hatay, Burdur, Antalya, Mustafa Çetin sana gelebilir diye düşünüyorum. Hocam T Y T iki yüz doksan dört K Melike demiş. A Y T iki yüz doksan dokuz K. Sağlık alanında ne yazabilirim? Öneriniz var mı? Paramedik hangi üniversite sizce? Yani fizyoterapi yazabilirsin. Sayısalda çok aşağılara inmen lazım. iki yüz seksenlerle herhalde devlet bitirmiş gibi geliyor bana fizyoterapide. Yani onları yazabilirsin ama e, paramedik arkadaşlar ambulans hizmetleri, yani ben burada sağlıkçılarla da konuştum bu mevzuyu, çok ağır diyorlar. Yani ambulans git gel işte müdahale et falan çok stresli diyorlar. Ya ben diş protezi daha çok te- tavsiye ediyorum arkadaşlar burada. Yani diş protezde iyi paralar var. Yani bir, bir yere gittiğiniz zaman e, diş protez yapan bir yere orada stajla başladığınızda işi öğrenirseniz çıktığınız zaman yedi sekiz bin lira maaşla bir yerde çalışabilirsiniz arkadaşlar yani. Geçen sene ilköğretim matematiğin on beş yirmi K sıralamaları yukarı çekilmiş. Çanakkale seksen sekiz lira alırken iki bin yirmide yetmiş dört almış. Bu sene de böyle olur mu? Hangisine göre tercih yapalım? Şimdi bunu niye aldım bu soruyu? Şunun için aldım. Arkadaşlar her bölümün bir sınırı vardır. Zorlayacağı bir sınır vardır. Tamam mı? Şimdi elli bine kadar dayanan bir öğrenci şimdi tutup da hemşirelik yazar mı? Çok zor. Neye gitmeyi tercih eder? elli bine dayanan eczacılığa kaymaya düşünür değil mi? Yani o yüzden yani sıralamaların nereye kadar yukarı gidecek yani? Hemşirelik iki yüz beş ile kapatmış. E, yüz seksen, e, sonra yüz elli falan. Ha, hemşirelikle ilgili tereddütüm var. Bak açık net söyleyeyim. Yani iki yüz beş bu sene yüz doksan olur mu? yüz doksan beşe gelir mi? Bilemiyorum arkadaşlar. Yani her şey olabilir.
iki yüz beş, iki yüz on da olabilir. Tamam mı? Burada eğilimleri insanların net bir şekilde bilmesi çok zor. Ancak tahmin edebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Ama ilköğretim matematikle ilgili şunu söyleyebilirim. İlköğretim matematik sınırları zorladı. Yani gelebileceği yere kadar bence geldi yani. yüz otuz K'lara falan geldi yani. Ama hemşirelikte halen az da olsa tereddütlerim var. İnşallah yanılırım. Ee, ya bu sene bu kadar oynama olur mu matematikte? Bence olmaz. Yani bence olmaz. Yani yetmiş dört K nereye gelecek? Yani e, elliye mi gelecek arkadaşlar? Yani ilköğretim matematiğe mi gideceksiniz, eczacılığa mı gideceksiniz? elliye gelen bir öğrenci zaten der ki ya bir sene daha çalışayım ben, belki diş tıp gelir. İyi bir mühendisliğe giderim. Yani zannetmiyorum bu kadar gerilemez bu. Gerilemez arkadaşlar. Miray yüz otuz dört bin sıralamam var. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği gelir mi? Bandırma yüz kırk iki ile kapatmış. Bence burası gelir Miray. Evet. Keman Keşim sayısal seksen bindeyim. Mühendislik okumayı düşünmeli miyim? Demiş. Bence mühendislik okumayı arkadaşım e, düşünebilirsin. Ama antiparantez ben şunu da belirteyim arkadaşlar. Ya ben kendi çocuklarım için söyledim ben. Yani Türkiye'de iş garantisi genel itibariyle olan atamasında sıkıntı olmayan. Yani tıp fakültesi atamasında sıkıntı yok. Diş hekimliği bildiğim kadarıyla yok. Diş hekimliğinde çok sıkıntı yok diye biliyorum. Yani ben diyorum ki ya buraları zorlayın diyorum ben çocuklara. Yani burayı zorlamadığınız müddetçe alt tarafları yazmanın çok bir esprisi yok. seksen binde atıyorum bilgisayar mühendisliğine gideceksin değil mi? Atıyorum yani. Bilgisayar mühendisliğine gittin. Neyi? Balıkesir mühendis, bilgisayar mühendisliğine gitmişsin. Kocaeli bilgisayar mühendisliğine gitmişsin. Yani arada çok bir fark yok. Atıyorum biri seksen bin ise bilmiyorum Balıkesir ama Kocaeli elli binlerde herhalde. Hadi Kocaeli'ye gitmişsin. Bence arada çok büyük bir fark yok arkadaşlar. O yüzden bu kararı sizler vereceksiniz. Bu kararı sizler vereceksiniz. seksen binlerde mühendislik yazıyorsanız birinci sınıftan itibaren arkadaşlar işe koyulacaksınız. Yani firmaları araştıracaksınız. Ondan sonra birçok yerle görüşmelerde bulunmaya başlayacaksınız. Araştırmalarda bulunacaksınız. İngilizce öğreneceksiniz. Yurt dışına gitmek için yazın bahaneler alıp yurt dışına gidip gelmeye çalışacaksınız. Tamam mı? Yani bir bilgisayar mühendisliği okudunuz. Eğer iyi bir İngilizceniz, iyi bir Almancanız varsa arkadaşlar bir sıfır önde başlayacaksınız. Tamam mı?
Evet, Elif Eren. Hocam iki yüz otuz iki bindeyim. Ebelik gelir mi? Eğilim dediğim gibi bu iki yüz otuz dört binde şey yapmış. Yani ebelik iki yüz yirmiye kayar mı kaymaz mı? Çok tereddütlüyüm. yüzde elli diyorum yani. Hocam altmış üç K'dayım. Gazi İlköğretim Matematik Öğretmenliği gelir mi? Bu bölüm hakkında fikriniz var mı? altmış üç bindeyseniz e, Gazi arkadaşlar yani iki bin on dokuzda elli üç bin, iki bin yirmide elli binde almış. altmış üçe gelmesi çok zor görünüyor. Ha, Gazi daha da yükselmez. Onu söyleyeyim yani. ellilerde kalır. Hatta elli bire bile gerileyebilir yani. Hocam aboneyim. Yeni açılan e, Yalova Tıp, Samsun Tıp ortalama kaç bin? Kastamonu yine en son kaçta kapatır? yirmi bir bine yükselme ihtimali gelebilecek tıplar nelerdir? Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar benim kanaatim Yalova Tıp e, Tekirdağ'ın altına yerleşir gibi geliyor bana. Yani Yalova Tekirdağ'ın altlarında olabilir. E, on altı K'larda olabilir. Bilemiyorum. Yani civar illere göre hareket etmek lazım. Samsun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Civar illere bakmak lazım. Kastamonu yine en son kaçta kapatır? Kastamonu artık yirmi iki olmaz diye düşünüyorum. Ben Amasya'nın e, Amasya Amasya'da eğitim görmeye başladı benim bildiğim kadarıyla. Ankara nerede görüyordu en yakın? Samsun'da mı görüyordu? Neydi Amasya herhalde? Artık Amasya'da eğitim görmeye başladı. Geçen sene tahminim puanı düştü. Onun civarında olur. Yani Amasya civarında olabilir sıralaması. Hocam altmış altı K'dayım. Okul birinciliği var. Tercih için hangi aralıkları yazmalıyım? Okul birinciliğim var ise altmış altı K'da yani e, tabii sen tercih alanını ge-, geniş tut burada. Okul birincilikleri belli olmaz. Yani burada otuz beş K'dan başlayabilirsin tercih alanına. otuz beş K'dan. Yani okul birinciliğin olduğu için söylüyorum. Ama benim tahminimi soracak olursan okul birinciliğinde altmış altı K isen sana altı yedi binlik bir avantaj oluşturabilir okul birinciliğin. altı yedi binlik bir avantaj. Hocam otuz beş bin, e, sayısal sıralama öneriniz hangi bölüm olur? İTÜ Kimya gelebilir mi? İTÜ Kimya otuz iki binlerde. Yani gelmesi biraz sınırda. Buranın biraz sınırda gibi gözüküyor İTÜ Kimya'nın. Yani benim tahminim, e, yani hangi bölümleri önerebilirsiniz demiş. otuz beşte aslında gidersen diş yazabilirsin sayısalda. Diş hekimliklerinin bence otuz dört K olanlarına bir bak. otuz üç buçuk olanlarına bir bak yani. otuz üç buçuk, otuz dört. Oralar sana otuz dört gelebilir yani.
Mühendislik, evet ben şunun taraftarıyım. Burada bahs gelmişken arkadaşlar, bir yerde bilgisayar mühendisliği mi, İTÜ'de kimya mühendisliği mi? Bence İTÜ'de kimya mühendisliği. Tamam mı? İTÜ'de bir mühendis, malzeme mühendisliği. Mesela bir yerde bilgisayar mühendisliği mi, İTÜ'de malzeme mühendisliği mi? İTÜ'de malzeme mühendisliği. Arkadaşlar İTÜ'de mühendislik okunur. Yani onu söyleyeyim size yani. Bir şekilde oraya kapak atmayı düşünmeniz lazım yani. Tamam mı? Hocam yirmi sekiz K'dayım, yirmi dört kaldık. Diş hekimliği gelme ihtimali nedir? Sağlık bilimleri Ankara, sizin fikriniz. Sağlık bilimleri bence yirmi beş ile kapatabilir bu sene. Söyleyeyim. Geçen sene yirmi dörtmüş, bu sene yirmi beş ile kapatılmış. Tamam mı? yirmi dört ile kaldık bir yerin gelme ihtimali çok zor. Ama geçen sene anormallikler olmuş. Özel üniversitelerde çok anormal artışlar olmuş bazılarında. Yani Ankara'daysa mesela bir özel üniversite varsa orada arkadaşlar, o özel üniversitenin şeyini yapabilirsiniz. E, tercihini yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine güzel bir içerik daha demiş. Teşekkür ediyorum. yirmi üç bin altı yüz altmış sekizde tıp e, değerlendirir misiniz? Kastamonu on dört bin lira geriler mi? Yani Kastamonu ben dediğim gibi arkadaşlar on dört bin lira gerilemez ama Kastamonu yani e, on sekizlere falan gerileyebilir diye düşünüyorum. on dokuz, on dokuz, on sekiz o arada olabilir. yirmi üç bin altı yüz ateş hattı. Yani burayla ilgili bir şey demem çok zor. Yani yüzde elli diyorum. yüzde elli tıp. Hocam yirmi üç bin yirmi yedi tıp gelir mi? yirmi üç bine yani gelebilir diye düşünüyorum ben. Yani yirmi üç bine gelebilir. Yine de çok kritik yani. yirmi üç bine gelebilir yani sınır. Hocam kolay gelsin. Oğlum sıralaması on iki bin dört yüz kırk beş. Mersin tıp istiyor. Geçen sene on bir bin beş yüz seksen iki ile kapatmış demiş. Evet. Şimdi şöyle Mersin tıpa baktığım zaman bir önceki yılla iki bin on dokuz ile iki bin yirmi arasındaki artışı altı yüz olmuş. Yani şayet altı yüzlük bir artış olursa ve burada kontenjan artışı pozitif etkileyebilir Mersin'i. Kontenjan artışı. Yani gelme ihtimali var. Ben yüzde yetmiş diyorum buna yani. yüzde yetmiş, altmış beş, yetmiş olabilir diye düşünüyorum. Yani biraz sınır gibi ama geçebilir diye düşünüyorum yani. Ve son sorumuz. Hocam Meryem, sizce yüz altmış altı K yeni açılan Yalova psikoloji gelir mi?
Yani Yalova psikoloji, Tekirdağ psikolojiye bak. Tamam mı? Yani Tekirdağ psikoloji seksen K'larda bitirmiş. Yani ben Yalova psikolojinin en kötü yüz K'larda falan olacağını düşünüyorum. Yani Yalova psikolojinin. O yüzden biraz zor gibi gözüküyor Meryemciğim. Evet, sizden gelen sorular bunlar da arkadaşlar. Ee, elimden geldiği kadar sizlere yine yardımcı olmaya çalışacağım. Tüm sorulara cevap veremiyorum. Cevap vermek isterim ama yoğunluğum var benim de bu yoğunlukta. Hem bunları hazırlıyorum. Ayrı ayrı bunlarla ilgili inceleme yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Vaktimi alıyor. Yeter ki sizlerin önüne güzel veriler sunayım diye arkadaşlar. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ondan sonra bildirimleri de açarsanız memnun oluruz. Görüşmek üzere. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.